Senden.
Bir saniye Fulya Hanım konuşuyor. Fulya Hanım.
Ben bir şey soracağım sana.
Dur sorsun.
Tamam sor.
Bağırma.
Aykut gitti, düştü.
Sessiz.
Aykut sana çok, Aykut bağırmış sana, Aykut sana bağırmış.
Bilmiyorum işte onu Allah biliyor. Ben görmedim daha.
Sen Aykut'u kurtarmadın.
Görmedim. Ya ben o an ben ne bileyim Aykut oraya düşmüş anam.
Sen benim oğlumu kurtarmadın orada. Nasıl bilmiyorsun sen? Senin gözün önünde gidiyor.
Ya çocuk demir toplamaya belki gitmiş.
Dur.
O an ne bileyim karanlık görememiş düşmüş.
Senin gözün önünde gitmiş. Hayır, hayır.
Olabilir.
Öyle bir şey olmaz. Sen arabanın içinde bakarsın Aykut nereye gidiyor.
Aykut bağımlı zaten içiyor. Halüsinasyon da görüyor.
Sen orada polislere geçseydin Aykut'u kurtarırdın.
Halüsinasyon da görüyor. Ya Aykut bana evde neler söylüyordu ya.
Sen Aykut'u kurtarmadın. Sen Aykut'u kurtarmadın.
Ya Aykut benim düşmanım mı?
Sen Aykut'u ölmesini bekledin.
Bir saniye.
Tamam, tamam yeter şimdi dur
Ben
Sen
Savaş Bey'e bırak.
bekledim he.
bekledin.
Sen gördün ya o
Sen
Savaş Bey,
zamanı.
bekledin.
Savaş Bey olsun, Savaş Bey.
Kaydetseydin madem görmüşsün.
Sen bekledin Aykut
Ya sen sus
Aynur abla, Aynur abla,
ölsün de ben kurtulayım.
kadın ya. Sen sus konuşma.
Naile, Naile. Tamam, tamam,
Ha.
Bak saygımı yeter bak bozmuyorum ama
tamam, sakin ol, sakin ol.
Saygın mı var sende?
kimse bana iftira atamaz.
Sakin ol, sakin ol, konuşma, tamam.
Benim sonuçta bir hayatım var. Ben de 23 yaşında bir gencecik kızım.
Sen götürdün. Sen benim çocuğumun arabası. Benim çocuğun arabası dolu.
Bakın ben burada herkesten çok bu olayın çözülmesini istiyorum.
Aykut oraya gitmez.
Savaş Bey yemin ederim bak ben burada herkesten çok çözülmesini istiyorum bu olayın ya.
Sen Aykut'u çağırdın. Götürdün. Başkası Aykut'u çağırdı.
Tamam bak ben de istiyorum.
İyi de Naile Hanım zaten senin oğlun öyle arazilerde geziyormuş.
Ama araba doludur.
Geziyormuş.
Benim oğlum orada gitmesin.
Ya tavana bile Aykut çıkartıyordu tavana üstüne üstüne arabanı.
Gitmez. Araba dolu Bahar.
Savaş abi yemin ediyorum Aykut bana diyordu ki.
Ya araba hurda...
Araba dolu neresine koyacak?
Naile Hanım, araba hurda dolu olabilir ama ya zaten şimdi bak beni de şey konuşmak da istemiyorum yani acın var.
Evet. Araba dolu.
Ama şimdi kardeşim bunu da huy edinmiş bu çocuk. Arazilere gidip oradan buradan hurda toplayan bir çocuk. Araba dolu da olsa artık el alışkanlığı.
Hayır. Nereye koyacak?
Yine de alıyor işte, alıyor arabaya hurda koyuyor.
Fulya Hanım nereye koyacak?
Aykut'un her zaman yaptığı şey sen oğlunu bilmiyor musun?
Onu da Bahar götürürdü. Bahar. Bahar o saate hurda orada ne gezir?
Oğlunu bilmiyor musun? Bak sadece ben söylüyorum. Sen oğlunu benden daha çok iyi tanırsın.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Acım var diye sana saygı duymuyorum artık.
Fulya Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Az bir
Sen
Çünkü
dakika, az bir dakika.
devamlı söylüyordun beni.
bana iftira atıyorsun. Bana
Az bir dakika,
Sen
iftira
az bir dakika.
söylüyordun.
atamazsın.
Sen
Savaş Bey,
Tamam mı?
söylüyordun.
Senin oğlun öldü, benim de eşim öldü.
siz oraya gittiniz, değil mi?
Tamam mı?
Dur bir dakika.
Sen
Bir dakika.
Eşe her gün diyordun
Bahar sen götürdün.
Tamam. Siz oraya gittiniz.
öldüreceğim seni. Eşine
Ha ben öldürdüm. Aynen.
Orada
Tamam ben öldürdüm.
öldüreceğim seni.
çalınacak.
Bir dakika, bir dakika.
Dur Zeki Bey bir şey söylüyor.
Bağır, bağır.
Çalınacak bir şey var mı? Bir tahta kulübe var. Doğru mudur?
Evet, evet, evet. Benim de dikkatimi çekti o.
Bravo.
Çalınabilecek.
Yan tarafında kereste var.
Hı hı.
Doğru mudur? Bir de kuyunun üzerindeki su sac var.
Hı hı.
Bu sac için mi gitti? Su kuyusunda su motoru var mı?
Yok.
Yok. Herhangi bir demir var mı? Bak zaten görülüyor orada.
Yok, yok, ben orada yayın...
Heh.
Hayır iyi de hocam bu arazide toplanacak hurda falan yok mu?
Çalınacak bir şey var mı? Yok, yok.
Yok, yok, yok. Hiçbir şey yok.
Yok bir şey yok ki.
Yok.
Yok yok tamam gördünüz ya. Fulya Hanım bir şey söyleyeceğim.
Söyle Bahar.
Bakın bir gün olur da kamera kayıtları
Ben bunu söylemek istiyorum. Bu dertleri öğrenmek istiyorum.
Tamam
çıkarsa
Ben başka bir şeyim
Hiçbir şey
Zeki Bey.
yok.
yok.
bir yer var. Size
Hiçbir şey yok.
Kendiniz gördünüz.
söyleyebilir miyim onu?
Tamam Zeki Bey.
Peki bu insan neden girer oraya?
Bir yer var. Bu İstanbul içinde.
İşte o...
Köpek böyle barınakları mı? Ne diyorlarmış ona?
Yalana bak.
Söylüyorum yerini. Orada böyle tepede böyle bomboş böyle ya. Arazi bomboş, kocaman. Hiçbir şey yok. Sadece bir tek böyle küçük böyle köpek kulübeleri falan var. Ama o da uzaktan uzağa. Hani oraları köpekler bile yoktu ya. Hatta diyorum Aykut bu ne böyle kulübenin içinde köpek bile yok. Aykut dedi ki o kadar çok tenha ve sessiz bir yerde. Aykut diyordum yeter artık çıkalım buradan. Demir yok bir şey yok. Yemin ediyorum size Fulya Hanım. Benim eşim ya toprağı böyle içini kazardı böyle demirleri çıkartırdı.
Ben bir
Dikkatini
Tamam.
şey sorabilir miyim?
çekmiş.
Şunu çok merak ettim de.
Dikkatini çekmiş. Tamam.
Şimdi mesela birisi işte lavabo ihtiyacımı karşılayacağım ya da başka bir şey için giderse Bir saat gelmezse bir bakarsın, kapıyı açarsın. Bir ses var mı? Neredesin? Hadi bitmedi mi işin diye bir çıktığında sesi duyabilecek kadar bir yer. Yani mutlaka bir saat sonra bir çıkar kapıdan.
Hocam 17 adım uzakta zaten. O kuyu var ya, kuyuyla arabanın oldu.
Hayır, hayır şöyle bir kapıyı açarsın. Hadi ne zaman geliyorsun diye.
Hiç bakmıyor işte Bahar.
Ama Esra Hanım ben size bir şey söyleyeyim. Kusura bakma lafını kestim de.
Hani bir yani en azından 2 saat boyunca beklemez.
Bak Bahar burada ha.
Bir hani bir çıkarsın, hadi nerede kaldın dersin, nerede kaldın derse de o kuyunun genişliğine göre varsayımsal konuşuyorum.
5 saat demiyor Bahar.
O geniş bir kuyu ve o süreçte insan çabalarken sesi çıkabilir. Belli ki çabaladığına göre montunu çıkarıyor ve ayakkabılarını çıkarıyor.
Tabii yosunlar var.
O sırada da düştüğüne göre üstü açık. O ses bayağı bir süre orada cebelleşmiş çocuk. Yüzme biliyorsa yüzüyordur. Nasıl ses duyulmuyor?
Evet ve bak araba, sen burada oturuyorsun.
7 saat orada.
Kuyu da burada düştü, kuyu da burada ve gece ıssızlığı çok daha ah desen
Savaş Bey. Ses gür çıkar.
Ama
Ses gür çıkar.
yankı yapar yani.
otoban zaten arabalar gelen geçen araba korna da çaldı oluyordu Fulya Hanım.
Da var.
Ha tamam, o da var, doğru.
Otobana çok yakınız.
Otoban.
Doğru, otobana yakınsın, araba sesleri var, tamam.
Köpek sesleri de var. Aynen.
Ama işte insanların bir türlü Bahar, sana açık söyleyeyim ablam. İnsanların bir türlü aklının mantığını almadığı şey şu. Bahar bir daha ver arabayla kuyu şeyini, fotoğrafını. Bahar o arabada 5 saat boyunca bir insan 5 saat oturup da müzik dinlemez.
5 saat değil Fulya Hanım. 8 saat.
Ya tamam 5 saatten fazla diyorum.
Tamam bir saniye Fulya Hanım benimle konuş.
Tam saatini de bilmiyorum ama 5-6 saat tek bir yerde oturup da ya ayağın uyuşur, belin uyuşur. Uzun yola gittiğimizde bile 3 saatte bir mola vermez miyiz? 4 saatte bir dur şöyle bir ayağımı bir açayım dersin şöyle.
Tabii. Bir şöyle inersin, bir hava bir ne oldu der, bir
Fulya Hanım bak bir daha.
Ha.
kendine gelmeye çalışırsın yani.
Ha senin hiç inmemen zaten enteresan.
Savaş Bey.
Ve sen dün dedin ki bana, daha önce de hani Aykut'la gidiyorduk, gelmediği oluyordu.
Evet.
Onun da hiç hani haber vermediği oluyordu.
Evet.
Sen daha önceki ortadan kaybolmalarında hiç aileye haber vermiyorsun, polise haber vermiyorsun da 5 saattir gidip gelmemesini yani niye burada polis aileden birisine aradın kayboldu diye? Bu adamın zaten huyuymuş gibi gidip gelmemek.
Fulya Hanım tamam işte zaten artık bana o yüzden diyorum ya artık bana artık tamam 100 saat olsun. Tamam 100 saat olsun kadın.
Sen 8 saat orada bekledin
Bir saniyeden.
Ölmesini bekledim.
Aykut ölsün.
Tamam o zaman gel sen Bahar'sın al kartımı sana
Aykut yorulsun ölsün.
Ölmeyi bekledim
yapıştırsınlar benim adıma
Tamam bir dakika,
Bahar.
konuş.
bir dakika.
Ölmeyi bekliyordum
Ölmesini
Ya sen
Bahar.
bekledin sen.
susar mısın? Bak saygımı
Sen bana niye
Bahar
bak bozmak
telefon açmadın
ölmeyi
istemiyorum sen.
Bahar?
bekliyordum Bahar.
Sen niye
Bana bak, bana
Var.
bana telefon açmadın?
bak, sen bak, bak,
Sen niye bana telefon açmadın?
Var.
sen bak bir Allah'ın günü bak.
Dur dur.
Gelmedin evime, hoş geldine gelmedin.
Bir dakika, bir dakika.
Bağır insanlar
Sus, sus.
Orospu Saçın böyleydi.
Aynur abla, Aynur abla.
Bahar
Ya
Aynur abla,
gelsene.
seni ne göreyim?
Aynur abla, Aynur abla.
Niye oturdun başkasıyla pis
Aynur abla.
Senin saçını bu
köpek?
Sana sen. Ya sen avukatı mısın onun? Sen kimsin ya? Mal mısın? Nesin? Bak.
Aa Bahar.
Bak bozma beni.
Bahar.
Ama ben artık dayanamıyorum bu iftiralara ya.
O da anne yarısı teyzesi. O da Aykut'un annesi ise diğeri de teyzesi.
Fulya Hanım. Ama bakın bir gün hoş geldine gelmedi ya. Bu nasıl bir teyze o zaman ya? Ben senin yüzünü görmedim bile ya. Bana bak.
Sen Aykut'a neler gördün?
Bak benim ağzımı bak bozdurma. Bak bozacağım ağzımı.
Aa Naile Hanım. Psikopat deyip durma ama.
Ben
Biliyor musunuz yani daha
Evde de bana söylerdi. Ben
Bacımın saçlarını yapıyormuş,
Ya,
psikopatım diyordu.
Bütün saçını yolmuş atmış.
Dur Aynur
Erkekler olmasa ben burada konuşacağım da konuşmayamıyorum kelime.
Ki bak ne kadar sana saygı duyuyorum dedikçe benim üstüme geliyorsun.
Vallahi. Sen benim çocuğumu biraz Sen sen alıştırdın borcun için.
Bir saniye Savaş Bey, bir saniye.
Sen hep Sen Üç tane erkekle ben konuşuyorum.
Tamam. Savaş abi araştırın. Benim kredimi ödemedi. Ben hala onu seviyordum her şeyi.
Biraz may kaldırırdı yere atırdı.
Otur, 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 otur. Tamam.
Sen sussana avukat. Avukat, avukat mısın?
Allah.
Hani senin avukat kartın nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.